Evet, o zaman başlıyoruz.
Evet, geçen hafta ve bu hafta MasterChef'te izlediğimiz bir şey varsa o da kavgalar ve tartışmalar oldu. Yani yarışma formatı olan yemeğin kendisine değil, izlediğimiz bölümlerde kavga vardı. Hani ne kadar en yetenekli aşçıların cenk ettiği alan deseler de fos. Ve bu sadece bir iki haftada olan bir şey değil bu kavga gürültüler. Başlarda biliyorsunuz herkes canım cicim iyi dilek ve temennilerde bulunduysa da tamamıyla boş şeyler olduğunu gördük. Sürekli kavga, sürekli tetikte bekleme, o ona bunu dedi, bu böyle yaptı, yok sen şöyle, yok sen böyle diye diye en sonunda mesele kavgaya kadar geldi. Hani insan böylesi yarışmalarda hele ki birçok ülkede yayınlanan ismin formatında bir yarışma olunca kavga yerine kim daha iyi yemek yaptı veya kim daha yetenekli diye görmek ve izlemek ister. Ama gel gör ki böyle bir şey seyretmiyoruz. Tam tersi kavgayı, gürültüyü seyrediyoruz. Böyle patır tıpır götürdü gidiyor. Daha da berbatı MasterChef yarışmasının ilk başladığı zamanlarda bilenler bilir, kel kafalı bir manyak vardı.
Kedi gibi işine bakma oluyor.
Senin o saçlarını keserim bak.
Ya.
İşine
Ve bu adam ismi cismi yüksek yerlerde çalıştığını iddia ediyordu ama son, onun da e, yaptığı manyaklıklar yüzünden neler olduğunu gördük. Hatta onun sayesinde reytingleri çok ileri taşıdılar diyebiliriz. Bayağı bir gündem oldu. Yani Twitter'da T T oldu, Instagram ve birçok paylaşım sitelerinde bayağı bayağı adı geçti. Onu o şekilde gördük. Şimdi dedik belki kavga gürültü patırtı sadece kel kafalıyla kalır ama onunla da kalmadı. Şimdi All Star devam etti ve neredeyse yumruk yumruğa girecekleri bir sahneye denk geldik. E ve arkadaş, orası ring alanı mı yoksa yarışma programı mı? Yani kavganızın sebebi ne? Hani kavga yerine göster yeteneğini, yap en iyi yemeğini, sustur, sustur herkesi. Hatta jüriyi bile sustur ki insanlar izlerken keyif alsın, izlemeye devam etsin. Şimdi bundan dolayı iki haftadır bu anlamsız kavgaları izliyoruz. Ben de izlemeye biraz ara verdim desem yeridir. Hoş. Bu gibi kavgalar sayesinde dikkat çekiyorlar. Reyting düş, düş, düştüğü zaman veya düştüğünü anladıkları zaman böyle bir şey yapıyorlar ya da böyle bir şey yapmaya ihtiyaç duyuyorlar gibime geliyor.
Madem insta, inst ne oldu ya, bağırma bana, sesini yükseltme.
Bir saniye, bir saniye Sergen. Bir saniye ya. Sen az bir saniye ya.
Madem ki böyle insan
Barbaros.
Onu tam anlamadım ya. Hadi öyle olsun. Şimdi size anlatacaklarım bu kadar. Tabii yarışma programı boyunca bu iki haftalık bölümleri sadece kastediyorum. Siz izlediğinizde benim dediklerime hak veriyor musunuz veya ben bu konuda haklı mıyım? Tamamıyla sizin yorumunuza bırakıyorum. Ama bunu yorumlarda belirtirseniz ve abone olursanız, beğeni yaparsanız sevinirim.